Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyası işlemeyi tepsi yapacağım. Çok kısa bir video hazırlamak istiyorum. Çünkü değerli vaktinizi almak istemiyorum. Çerçevelerimizi, fon kartonlarımızı, kasamızı hazırladık. Sadece nasıl yapıldığını kısaca hemen öz bir şekilde anlatıp işi tamamlamak istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada şunu da söyleyeyim <clears throat> değerli izleyenler. Kanalıma abone olup destek verirseniz ve videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. <clears throat> Destekleriniz ihtiyacımız var. Yani desteksiz olmuyor bu işler. Çünkü daha fazla insana ulaşmam için sizin desteklerinize ihtiyacımız var diyorum. İyi seyirler. Şimdi kısaca yakından şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir işleme, <clears throat> iğne oyası işleme var elimizde. Bunu Nuray hocamız getirdi. Şimdi ne yaptık bunu kısaca? Videoyu kısa tutmak için anlatayım. İşlememizi şöyle 3 milim arkalık dediğimiz MDF malzemeye kenarlarından şöyle zımbayla gerdik. Çok güzel bir şekilde gerdik bunu. Şöyle. Evet. Çok da güzel işlemişler. Şimdi hemen bunu hızlıca yapıp videomu bitireceğim. Evet, her zamanki gibi yapıştırıcımızı sürelim. Hızlı bir şekilde yapıyoruz. Bu tarz işleri olanlar ellerinde bizim gibi çerçevecilere getirip işlerini <clears throat> tepsi yaptırabilirler, pano yaptırabilirler. Bu hafta köye gidemiyorum. Nurcan'ım izinli. O yüzden köy videosu çekemiyorum şu an. Allah izin verirse önümüzdeki hafta köylerde olacağım. Fırsat oldukça dükkandaki iş durumuna göre hareket edeceğim tabii. Fırsat oldukça köyde, şimdi çok hızlı bir şekilde yapacağımız işler belli köyde. Nisan ayını yarılıyoruz neredeyse. Seramızı ekmemiz lazım. Seramızı çapalamamız lazım. Bir sera çapalama videosu. Ondan sonra sera ekim videoları gelebilir sırayla. Yine fındık bahçemizde işler devam edecek.
Artık tırpan sezonunu açacağız yavaş yavaş. Şimdi siz ne diyor bu diyeceksiniz. Bir çerçeve, bir tırpan, bir <clears throat> fındık diyorsunuz. Hayırdır diyebilirsiniz. Kısaca bahsedeyim daha önceki videoları izlemeyenler için. 20 yıldır, aşağı yukarı 20 yıldır bu dükkanda çalışıyorum. Sanatsal tablo çerçeve işi yapıyoruz. Ama köyde de işlerimiz var. İşte fındık bahçemiz ve meyve bahçemiz ve <clears throat> sera. Bunları göstermek istiyoruz. Özellikle zaten onları göstermek istiyorum. Böyle ikisi bir arada götürmeye çalışıyorum. Siz de bilmiyorum bu ikisini bir arada yapmam, bu videolar sizi sıkıyor mu onu da bilemiyorum. İnşallah sıkmıyorumdur. Bu işleri de paylaşmak istiyorum. Az da olsa. Sizden de destek bekliyorum <clears throat> değerli izleyenler. Evet, balimizi, tutkalımızı sürdük. Azıcık kurumasını bekliyorum. Evet, şimdi yapıştırabiliriz. Şöyle hazırladık. Hemen kasamız da hazır. Kasamızda zaten daha önceki videolarımda var. Herhangi bir çerçeve dikine, yüksekliğini kurtaracak bir çerçeve dikine kesip dikine de birleştirince kasa olmuş oluyor. Evet, çivilerimizi de çaktık.
Evet. Kasamızın içine aldık. Şimdi camsız bir şekilde <clears throat> göstereyim. Çünkü cam olunca yansıma yapıyor. Çok net çıkmıyor videoda. Evet. Tel kırma, pardon, iğne oyası işimiz. Çerçeveye aldık. Tepsi haline getirdik. Müşterimiz kulplarına getirdiğinde kulplarını takacağım. Bu şekil görünüm oldu. Şöyle de göstereyim. Buraya kadar izlediniz. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Hoşça kalın.